Bu kadar. Bozok reisim. Kanalın en büyük ikinci yaşlısı. Dedem benim. 5 adet de dedemden geliyor. Eyvallah, dedelerimden harçlığımızı alıyoruz. Eyvallah babalar, teşekkür ediyorum. 15.070 abone oluyoruz. Teşekkürler. Cansınız. Çok çok fazla sizden olsun. Ne dinleyelim ya? Dur baba ya. Knight'tayken şunları dinlemek güzel oluyor. Vallahi billahi. Ben eğleniyorum bunları dinlerken. Sara Woman 19. ay. Eyvallah. Aa, Silurgen drop murop atıyor. Sen ne diyorsun ya? DS atıyor, Eagle Eye atıyor. Sen ne diyorsun? Aa. Bilmiyorum yani. Rooster 5 adet abonelik gönderiyor. Eyvallah. Ben yaşlı değilim ama ben de Hasan dedim. Eyvallah dostlar, cansınız. Hepinize Allah daha çok versin. Öpüyorum hepinizi. Ateşten bu saatten sonra açsalar ne amına koyayım? Tokatris ver lan. Inception. 1500 bit hazırla, geliyor. Geliyor. Amına koy. Amına koy. Bunlar vanalarımı aç lan yoksa. Benim çar şanslı normal. Tato geri dön, dropları açmışlar.
Kardeşim. Hayalet boylam denizim, öpüyorum seni. Bu kız arkadaşlar benim şans, bak ben neden Wizpoint'e girmiyorum biliyor musunuz? Şimdi ben hem Rise Online öğrenmeye çalışıyorum, yayınını yapıyorum. Hem Knight Online yayınını yapıyorum ya. Belki çarın şansını sıfıra çekmişlerdir diye hep oyunun kafasını karıştırıyorum. Oyunun kafasını karıştırıyorum. Böyle çarın şansını sıfıra çektiler de başka yerlerden vuralım. Başka yerlerden vuralım yani. Biz ne aldık lan bu arada dostlar? Ne aldık biz? Buradan karlı çıktık. Buradan da karlı çıktık. Nerede? Ne anlatıyorum be abicim? Ama GM'ler izliyor yayınları. Musluğu hafif oynuyorlar, kısıyorlar. Tak tak. Az siktir. Bir de avcını alsaydık ne güzel olurdu. Aa! Babacım yani Burak hep mi kazanacak? Bu kanal hep mi kazanacak ya? Allah Allah. Oyun fark etmeksizin. Sapla oğlum. Sapla. Bu ne oğlum? Şimdi o GM destekleyen amcıklar nerede? Bak desteğimi de aldılar. 20K KC'mi de aldılar. Nerede o yarraklar? Burada mı? O yarraklar burada mı? GM destekli diyenler. Değil mi? Ayda yılda bir drop alınca Tahsin amına koyayım. Efendim demiş. Ayda yılda bir drop alınca ben amına koyayım. Vay vay. Sen ne yapıyorsun amına koyayım? Ben sana ne veriyorum? Sen bana ok veriyorsun ya. Böyle ev mi olur amına koyayım? Kazanıyoruz. Çok garip. Vallahi dostlar bir şey soracağım. 20 GB 5 GB yapmak için gelmişsin, yanlış geldim galiba. Burada 20 GB 50 GB oluyor amına koyayım. Arkadaşlar yani saçma bir şey dönüyor burada. Knight Online'dayım ve kazanıyorum. Aa! Aa! Allah Allah.
Bu yayında bir terslik var ya. Şimdi ben gider bir tane daha FR alırsam ortalık yıkılır yani. Ha dostlar, bir gider kazara mazara bir FR daha alırsam ortalık yıkılır yani. Ben anlamadım. Ben bu işten bir şey anlamadım yani. Ansar 5. ay. Eyvallah can dost. Kesene bereket. Allah Allah. Allah Allah. Şarkının büyüsü müydü diyorsun? O zaman al sana büyülü parça daha geliyor. Dur bir saniye, yanlış oldu. Pardon, yanlış oldu. Ulan. Oy, neyim var ki ondan başka? Sado sen yokken illegal bitti, musluklar açıldı, biz kaç gündür kazanıyoruz. Allah daha çok versin, gözün varsa orospu çocuğum. Zerre gözüm yok. Yeter yeter.